Arkamdaki fotoğraf ne kadar güzel değil mi efendim? Çil çil altın bulursanız alırsınız. Bakın kuyumcularda altın falan kalmadı. Darphane artık çift vardiya altın basmaya başladı. Altın fiyatlarındaki rekor yükseliş yatırımcının iştahını kabartınca herkes tabii altın almaya koştu. Kuyumcular da talepleri karşılamakta yetersiz kalınca darphane çifte vardiyaya döndü. Gece gündüz şimdi memlekette altın basılıyor.
Kesinlikle ben altıncıyım. Altına yaparım.
Altının fiyatı arttı, vatandaşın da talebi. Kuyumcuysa altın bulmakta zorlandı.
Altın mı alayım, karnımı mı doyururum?
Ama altın ya küpeleriniz, bilek kolyeleriniz.
Bu küpeler nereden hediye geldi bana?
Altın fiyatı da yatırımcının altına talebi de arttı. Öyle ki kuyumcularda altın kalmadı. Hal böyle olunca darphane çifte vardiyayla altın basmaya başladı.
Talep çok. Yani diyor ki vatandaş benim param var. Yani 1'e diyor 5 kazanayım, 5'e diyor 20 kazanayım. Herkes yastık altı yapa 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 basit yoldan zengin oluyor.
Yükselen altın kar etmek isteyenlerin de gözünü açtı. Bütün yatırımlar bir anda altına yöneldi.
Kesinlikle ben altıncıyım. Altına yaparım. Yatırım için altın bana güven veriyor, evet.
Altın rekor yükselişin ardından frene bastı ama uzmanlar bu durağanlığın sonu yine yükseliş dedi. Altın almak için kuyumcuya koşan vatandaşın eli boş kaldı çünkü kuyumcular talebe yetişemedi.
Bir ay önce altının TL olarak fiyatı 2080-2090 lira civarındaydı. Bugün itibariyle 2445 TL'yi buldu. Bu da tabii ister istemez insanlarda bir altın hevesi oluşmaya başladı. Güvenli liman diye. Bu da ister istemez darphaneden çıkan Cumhuriyet altını, tam altın, çeyrek altın, yarım altın yetiştirmemeye başladık.
Darphane çift vardiya sistemine geçti, gece gündüz altın basmaya başladı.
Arz talep meselesi yani çok talep olunca yani altın belki her şeyin kaynağı gibi görüyor insanlar. En güvenilir yatırım aracı olarak aslında altın yani onlardan biri.
Darphane Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Ekim Kartal'da yeni bir fabrika kurulduğunu, artık yaşanan gecikmelerin de ortadan kalkacağını duyurdu.
Darphane bu Beşiktaş'taki fabrikası dışında Kartal'da yeni bir altın üretim fabrikası kurdu. Tesis şu anda %90 oranında hazır. Haziran-Temmuz aylarında o tesisi devreye alacağız. Oranın kapasitesi buranın çok çok üzerinde.